Merhaba bugün şimdi pilav yapıyoruz. Hemen şeyi iki bardak şey yiyemizi tencereye döküp kavuralım. kavurun. Pembeleştiğine kadar pembeleştiği zaman içine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyin. Pembeleşti bir yemek kaşığı tereyağı ilave edin. geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. şimdi tuzunu ilave edelim. kısa ateşte pişmeye bırakalım. <laughs> zehniyet pilavım bitti afiyet olsun.